Yeşil Kertenkele. Koy ta içerilere, çamlı ormanın göbeğine kadar ince bir yol gibi giriyordu. Tan yerinin ışımasına daha epey vardı. İbrahim yatağından çıktı. Anası uyuyordu. Hiç ses çıkarmadan kalktı, yüzünü çam bardaktan aldığı suyla yıkadı. Anasının akşamdan hazırladığı ekmek tahtasının üstündeki azığı da aldı, yola düştü. Köy ıpıssızdı. Uzak bir evde bir köpek acı acı uluyordu. Öteden kayalara vuran denizin uğultusu geliyordu. Köyü çıkınca karşısına dimdik yokuş gelirdi. Yokuşta uykulu uykulu durur, gerinir, beklerdi bir süre. Yokuşun dibinde gene durdu. Gene düşüncelerin, bir onulmaz korkunun sıcaklığındaydı. Görmesinler diye gece bile büzülüyordu. Köye döndü baktı. Her günkü gibi dumansız, sessiz, insansız uyuyordu. Cansızcasına. Az sonra horozlar ötecekti. Horozlar ötünce de köy uyanacaktı. O zaman balıkçı balığına, süngerci süngerine gidecekti. O zamana kadar durmak olmaz. Gün doğuncaya kadar burada tatlı tatlı düşünmek olmaz. Herkes, her gören gözünü üstüne diker de bakar. Kaçmak gerek. Bazı süngerciler erken uyanır. Bir de Kel Osman vardır. Balığa hep gece çıkar. Bir de Süllü vardır. seksen doksan yüz yaşındadır. Yaşı da belli değil ya, çok çok yaşlıdır. Bazı geceler sabahlara kadar köyün içinde döner durur. Bazı gecelerde bekçi vardır. Bazı da kasabadan dönen geç kalmış köylüler vardır. Tetikte olmak gerek. Bunların hiçbirisine gözükmemek gerek. Yolda bir karaltı gördü müydü, alıyor yatırıyordu. Bir gözün üstünde olduğunu duymak duyguların en beteri, ölümden de beter. Her günkü gibi yokuşu hızla çıktı. Yokuşun arkası düzlüktü. Çam ormanıydı bir yanı da. Orman koya kadar iniyordu. Koyun kıyıları yeşil beyazdı. Kumlu, kayalıklı, pırıl pırıl çakıl taşlıydı. Koyun başladığı yerde denizle koy arasında uzun, kocaman, ta ötelere ötelere uzanan bir kaya parçası, daha doğrusu bir kayadan dağ vardı. Kayalıklarda nergisler açar, sarı gözlü. Kayalık martıdan mahşer gibi. Her zaman kayalığın üstünde bir ak martı bulunur. Salınıp durur. Martıların yumurtalarının tadına doyum olmaz. İbrahim en sarp yerdeki martı yuvasını bilir. Yumurtanın tazesini de bir bakışta bilir. Geçen yıl eski bir kayık bulmuştu kıyıda. Dalgalar kim bilir nereden getirip atmış. Belki altı ay uğraşmış, bu parça bölük kayığı onarmış, yepyeni yapmıştı. Anası da ona birkaç olta bulmuştu. Kayığını en çok seviyordu.
Yaşlılar neyse ne ya, köyden bir çocuk yüzü görmesin deliye dönerdi. Kinden, öfkeden dişi dişini yer, kaçacak, saklanacak delik arardı. Eğer denizde kayığındaysa, onlar oradan ırayıncaya kadar kayığın içinde yatar, onlar gözükmez olduktan sonra ancak kalkar, küreklere yapışır, enginlere enginlere var gücüyle giderdi. Kayalığa bir yuva yapmıştı, belki de birçok. Üç yıldır bu yuvada kendi elceğiziyle bir sürü martı yavrusu büyütmüş, salıvermişti ak martı bulutuna. Her büyüttüğü martıya bir bel vururdu. Büyüttüğü martıları öteki martılar arasından bir bakışta seçerdi. Martılarını öteki martılardan daha çok, bin kere daha çok severdi. En çok hoşuna giden de martı yavrularını avuçlarının ortasına koymaktı. Bir de onları incitmeden usul usul okşamaya bayılırdı. Yumuşacıktı. Parmakları yağlıca, incecik bu sıcaklığa, okşamaya, ürpertiye gömülürdü. Burnuna deniz kokularının en güzeli, mavinin, deniz yıldızının, yosunun kokusu dolardı. Yuvanın yanında bir de su kabağından yapılmış bir kafes vardı. Bir çam kütüğünün içine yerleştirmişti su kabağını. Kabağın içine yeşil bir kertenkele koymuştu. Kertenkeleyi küçük böcekler, sineklerle besliyordu. Kertenkelenin gözleri güzeldi. Dertli dertli, kederli, gözü yaşlı bakardı. Garipler, kimsesizler, hor görülmüşler gibi. Bir de kurbağası, gözleri pörtlek pörtlek bir de kurbağası, bir de kaplumbağası vardı. Kaplumbağanın sırtını çam kabuğuyla kırmızıya boyamıştı. Kaplumbağaları çoktu ya, her birisine bir ad koymuştu kaplumbağaların. Köydeki kadınların, erkeklerin, çocukların adını koymuştu. Sevmediklerini azarlar, sevdiklerini okşardı. Kayalıklardaki mağarada bir de kırlangıç yuvası vardı. Soğuk günlerde oraya ateş yakar, ısınır, yuvayı seyrederek düşler kurardı. Kırlangıç zamanını her yıl iple çekerdi. Yuvanın onarılması, kırlangıcın yumurtlaması, sonra civcivlerin çıkması, ananın civcivleri beslemesi hep gözünün önünde olurdu. Kırlangıçların yaşayışına katılır giderdi. Ağır ağır yürüyerek denizin kıyısına geldi. Ayaklarını denizin içine soktu. Daha martılar, kabaktaki yeşil kertenkele, yuvasındaki kırlangıç, tüm bir köyün insanı kadar kaplumbağa, gözleri pörtlek kurbağalar, karıncalar, atlı, sarıca, kuru yer karıncaları hep uykudaydı. Denizdeki balıklar da uyuyorlardı.
Birkaç aydır bu köydeydim. Bu süngerci köyüne sünger avcılığına gelmiştim. Artık dönüyordum. Kasabaya gitmek için gün ışımadan çok önce uyanmak, yokuşu çıkmak, uzun kayanın dibine kadar yürüyüp oradan kayığa binerek koyun öteki yanına geçmek gerekti. Karşıda kasabaya gidecek yolcuları götürecek otobüsler beklerdi. Köyün içinden yürürken bir horoz öttü. Sonra uzun ıslık gibi bir deniz kuşu sesi duyuldu. Deniz durgundu. Ortada çıt yoktu, havada ılıktı. Yokuşu terleyerek çıktım. Yokuştan aşağı kıyı bir saatten çok çekiyordu. Her yan mavi bir buğu içindeydi. Çam ağaçları, yandaki kocaman kayalık, kırmızı toprak, otlar, çiçekler, gökyüzündeki ak bulutlar. Her yer, tan yeri, uçuşan kuşlar. Denizin üstündeki ince ak köpük de mavi bir buğudaydı. Bu Ege böyledir. Mavi buğuludur taşı toprağı. Büyüsü de buradadır. Gecenin içinde alacakaranlıkta baktım önümden birisi gidiyor. Ardından yetişmek için hızlandım. Ben hızlanınca baktım ki o da hızlandı. Uzun, upuzun bir karartı, ipincecik, tepeden tırnağa buğu içinde. "Merhaba arkadaş" diye bağırdım. Ben bağırınca o daha hızlı koşmaya başladı. Huylandım, merak da ettim. Ben de ardınca koşmaya başladım. Kovaladığımı anlayınca yoldan ayrıldı, çamların arasına karıştı gitti. Allah Allah diye söylendim kendi kendime. Ne biçim adamları var bu köyünde? Yol karışık, gece karanlıkça. Ne olursan ol bana ne, yabancıyım da yol arkadaşlığı yapayım dedim. Ne kaçarsın benden bre kardeşim? Ha, yolu gösteriver diyecektim. Deminki çamlara karışan karartı ben böyle söyleyince hemen karşıma çıkıverdi. Kusura kalma amca dedi. Sen de beni hırsız sandın öyle mi? Ben de seni. İskeleye mi gidiyorsun? Ben de o yana gidiyorum. Beraber gidelim. Ben de seni e, yalancıktan kaçtım. Bakalım bu yabancı adam yolu bulabilecek mi dedim. Sen de beni hırsız belledin öyle mi? Bizim köyden bir adam sandım da seni kaçtım ki bakalım benim kim olduğumu bilecek mi diye. Ben seni biliyorum amca. Ben seni gördüm, biliyorum seni. Köy beş on evlik bir köy. Bir iki ayda köyde tanımadığım kimse kalmadı. Sen Sünger ablamaya geldin ama zamansız geldin. Bekledin bekledin geri gidiyorsun şimdi de. Fotoğraf makinan da var senin öyle değil mi? Var dedim. Köyde herkesin fotoğrafını çektin de bebeklerin bile. Benimkini, benimkini de çeksene. Bu karanlıkta olmaz ki, sabah olsun da seninkini de çekerim. Ya dedi çocuk, çok sevinirim, sabah olur olmaz. Ağacın yanında dururum.
Aramızda epey bir sessizlik oldu. Uzun uzun sessiz yürüdük. Ayaklarımızın altında yuvarlanan küçük taşların sesinden başka ses yoktu ortalıkta. Bir ara durur gibi etti, birden başladı. Sen, dedi, benim babamı da görmedin ama benim babam gibi süngerci balıkçı yok bu köyde. Hem de hiç kimse yok. O Arap mı? O Arapmış öyle mi? O denizin altına yirmi beş kulaç bile dalamaz. Sen onun öyle övündüğüne bakma, herkese övünür. O otuz kulaç dalsın da bir göreyim, ağzından burnundan kan gelir. Günde beş kilo sünger bile toplayamaz, yorulur o. Onun kocaman boyuna bakma, kara bıyıklarına bakma, o hiç balık da tutamaz. Balıklar ondan, onun oltasından kaçarlar. Balıklar onu hiç sevmezler. Balıklar derinlerde kuş gibi uçarlar. Ya ne sandın? O balıkları kimsecikler tutamaz. Ama benim babam, hey, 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 babam, benim babamı kimsecikler göremez. Kimsenin yanına gitmez ki. Kimseyi adamdan sayıp da konuşmaz ki. Benim babam yalnız denizi, martıları, bir de uçan balıkları, bir de yeşil kertenkelesini sever. Sabah erkenden bizim kalktığımız zamandan çok erken kalkar, denize çıkar. Benim babam şimdi denizdedir. Yeşil kertenkelesi de yanında, kayığının içinde, kabaktan kafesinde. Sonra da denizden gece yarısından önce dönmez. Durmadan, soluk soluğa, kesmeden, ara vermeden anlatıyordu. Sabırsızlıkla, sanki bitiremeyecekmiş gibi söylüyordu. Bana bir kez olsun ağız açma fırsatı vermiyordu. Küçücük bir karartı görse, bir çıtırtı olsa irkiliyordu. O Arap mı? Vay anam vay! O Arap babamın yanına çırak bile olamaz. Boş bulunca övünür. O da mı süngerci? Onun süngerciliği batsın. Buradaki denizlerden dışarı çıkamaz. Benim babam ta güneşin doğduğu yerin denizine gider de oradan sünger avlar. Arap kızlarının yanında, çıplak kızların orada. Babam bir türkü söyler ki şan olsun Arabistan der. Arabistan kızları da ne don giyer ne fistan. Babam bu türküyü orada bellemiş. Hep bu türküyü söylermiş oralılar. Babam öyle dedi işte. Vallahi öyle dedi. Sen bu türküyü duydun mu hiç? Duymadın. Kimsecikler de duymaz. Bir tek babam bilir. Denizin altını da bir tek babam bilir. Süngerin yatağını da bir tek babam bilir. Nerenin denizi olursa olsun babam şöyle bir bakar. Hey uşaklar der. İşte burada on beş kulaçta sünger var der. Kimse dalamaz. Arap hiç dalamaz. Dudağını sarkıtır. Babam dalar, ne kadar sünger varsa çıkarır. Sonra hep babam dalar.
Bir kayık sünger çıkarır ki <laughs> o senin gördüğün Arap var ya, vallahi kıskançlığından ölür de deli olur. Babam bir daha, bir daha, bir daha dalar. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama kadar dalar. Kayıkları, ne kadar kayık varsa hepsini doldurur. Yakındaki şehre gönderir, çıkarır gönderir. Ona çok para verirler. Babam o paralarla iki tane yeni boyalı, kırmızı yeşil boyalı motor alır ki uçan motor. Köyde kimsenin öyle motor yok. Babama ağızlarını bile açamazlar. Köyün önünde motorlarını dolaştırır durur motorlarını babam. Arap da, o Arap var ya, kıskançlığından pat der çatlar. Köylüler babamla konuşmak için can atarlar. Biz ettik sen etme, aa derler, reis derler. Babam da motoruna biner gider, çeker gider, başını alır da gider. Anasını da alır gider. Büyük bir şehre, İzmir'e gider. Orada onu birinci süngerci diye çok severler. Sen o zaman onunla sünger avlar mısın? Sen bir daha beş yıl sonra mı geleceksin? O zaman İzmir'e gel de babamı gör. Sana denizin dibini gösterir ki kimse görmemiş. Babam şimdi tam denizin ortasındadır. Ne gülüyorsun yahu? Atıyor muyum sanıyorsun? Neden öyle sanayım? Babanı hiç görmedim. Bir buçuk iki ay kaldım da köyde bir kere görmedim. Babam seni çok gördü, dedi zaferle. Bir gördü ki fotoğraf çekerken bile gördü seni. Gün ışıyınca fotoğrafımı alacaksın, öyle değil mi? Alacağım. Gelecek gelişinde unutma. Unutmam. Gelecek gelişimde doğru babana gelirim. Gel, dedi. Seni süngere götürür ki. Ormandaki kuşlar cıvıldaşmaya, denizin üstündeki martılar görünmeye başladı. Yani ortalık gittikçe aydınlanıyordu. Yarı aydınlıkta çocuğun görünen yüzü kuru, inceydi. Yanmış, kavrulmuş görünüyordu. On birinde, çok çok on ikisinde gösteriyordu ya, boyu upuzundu. Eski pantolonu dizine kadar lime limeydi. Dizinden aşağı yırtıklar sarkıyordu. Göğsü boydan boya açıktı. Yenleri de yırtıktı. Bir götürür ki sen öyle iyi adam görmemişsindir. Şimdi o denizin ortasında. Bir balık tutar ki çok tutar. Balıklar kayığının yanında birikirler. Babam o kayıkları satacak, bir kırmızı kocaman motor alacak. İzmir'e gidecek. İzmir'de kendisine bir beyaz şapka alacak. Bir de beyaz pantolon, bir de beyaz gömlek alacak. Bir de vapur kadar büyük bir motor daha alacak. Arabistan'a süngere gidecek. Bir daha, bir daha alacak. Motorları arka arkaya takacak, köye gelecek, köyün önünden geçecek. Köylülerin parmağı ağzında kalacak. Bunlar kimin acaba diyecekler. Babamın olduğunu bilince de kıskançlıktan karınları yırtılacak.
Hele Arap'ın karnı iyice yırtılacak. Lokantada da yemek yiyecek. Bir de yeşil cüzdanı olacak. Bıyıklarını da uzatacak. Kara uzun bıyıkları bir uzayacak ki yanında Arap'ın bıyıkları vız gelir. Babam sonra evlene... Birden durdu, yüzüme baktı. Ben de durdum. E, belki anamı boşar dedi. Anam köylü kızı, şehir huyunu bilmez ki. Şehir kızı alacak, mavi gözlü, dalgıç Hüseyin'in karısı gibi. Ben bilmem, babam işte böyle söyledi. Denizin dibinde pinalar, deniz yıldızları ki görmelisin. Yengeçler, istiridyeler görmeyen bilmez. Denizin dibinde deniz aygırı ki, denizin dibinde yollar da var. Babam dedi ki gece olunca deniz aygırları böyle küçücük değil kocaman olurlar. Atların iki misli olurlar da denizin üstünden uzak yerlere, Arabistan'a kadar koşarlar. Babam öyle dedi. Donları da ak olur dedi. Babam ak deniz aygırlarının bin tanesini, iki bin tanesini bir sabah erkenden denizin üstünden koşarlarken görmüş. Babam o aygırlardan tutacak bir gece. Güneşe göstermeden bir ahıra saklayacak. Gece biz de binip gezeceğiz. Ben bilmem ki, babam öyle dedi. Güneşi görünce gene küçülmesinler diye fıkaracıklar. Vallahi öyle. Babam denizaltı yollarını hep bilir. Babam der ki deniz dibinin de kışı yazı var. Deniz dibinin baharı yaz, kışı da güzdür. Arap sana öyle demedi mi? Babam da bana böyle der işte. Babam bilir hep bunları. O Arap mı? O Arap hep vız bilir bunları. Aygırları da bilmez. Babamın martıları var. Babam onları büyüttü de salıverdi. Arap'ın martıları da yok. Sen babamı görseydin, bir görseydin. Mağarası var babamın. Kırlangıçları var mağarasında. Ta Yemen'den gelir. Kırlangıçlar babamı görünce sevinçlerinden deli olurlar. İlk geldikleri gün hiçbir şeye bakmadan dört yanında sabahtan akşama kadar vıcır vıcır dönerler. Ya babamın her bir şeyi var ya, köye küsmüş köylünün yüzüne bakmayacak. Bir yolunu bulur bulmaz büyük şehre, İzmir'e gidecek babam. Babam insanlarla konuşmayı çok sever. Gördüm, bir konuşur ki bayılır sevincinden. Sen köye gelmediğine bakma. Bir tanış, seninle bir çok konuşur ki ya... Denizin dibinin de kışı var, yazı var. Denizin dibinin baharı yazdır, kışı da güz olur. Babam öyle söyler. Denizin dibine bir bahar iner ki görmelisin. Türlü çiçekler, türlü otlar görmelisin. Babam der ki lapa adındaki ak bulut gibi savrulan çiçek açılır denizin altında. Babam bu ak çiçeği çok sever. Palavan otları denizin dibinde kavak boyu uzar gider.
Üzümleri de yenirmiş denizaltının. Babam öyle der ama ben yemedim. Benim adım İbrahim. Badem otları da denizin dibinde badem çiçekleri gibi açarlar ki babam bana gösterdi. Sonradan o badem çiçekleri kararırlar, kapkara çiçek olurlar. Arap onları görmedi. Ahtapotlar olur. Büyüğünü babam görür, nakışlısını babam görür. Bir kolu yeşil, biri kırmızı, biri de turuncu, birisi de ak, birisi de sarı. Yalım sarısı dedi babam. Denizin altı yanar söner, yosun kaplar her bir yeri. Yosundan denizin kumları gözükmez. Babam yosunların altında sünger olduğunu nasıl bilir? Kırmızı kırmızı, kırmızı yalım gibi şeritler geçer yosunun yeşili üstünden. Gördüm mü kırmızı yalım şeridini bilirim ki onun altında sünger var. Babam varır hemen bulur. Kışa doğru deniz dibinin otları solar. Çınarları yapraklarını döker, sararır. Denizin dibi açılır. Kumu, süngeri ortalığa çıkar. Bir görünür ki. Kışın bir tek benim babam girer denizin altına. Ötekiler Arap mı? Arap, vız! Üşürler be onlar, vallahi donarlar. Sen o kara bıyığına bakma Arap'ın, titrer o. Benim babam denizin altında gezer de hiçbir şey olmaz. O soğukta terler bile. Babam denizin altına girince denizin altı sıcacık olur ki. Bunu yalnız babam bilir, kimsecikler bilmez ki. O Arap mı? O hiç bilmez. Kara uzun bıyığına bakma onun, övünür o. Babam denizin altına girince kocaman balıklar ondan korkmazlar. Ondan hiç de kaçmazlar. Tüm balıklar türlü türlü nakış nakış pul pul olmuş balıklar toplanır yanına gelirler. Babam nereye ne yana giderse gitsin denizin altında buradan oraya kadar balık sürüleri. Babam balıkların en güzelini elini uzatır alır, uzatır alır, sepetini kayığını doldurur. Çok kolay. Sonra onları satar. Kimse öyle balık tutamaz ki onun kadar para kazansın ya. Bir gün babam bana dedi ki, İbrahim oğlum dedi, yavrum yiğidim aslanım kara gözlüm yavrucuğum dedi. Sonra da beni koltuğumun altından tuttu kaldırdı öptü. Yavrucuğum dedi, yavrucuğum İbrahim. Saçlarımı da okşadı. Sesi tatlı tatlı tatlıydı. Gel seninle dedi, bir yaz gecesiydi. Gel seninle yavrucuğum, yavrucuğum İbrahim, gidelim de evimize dalgıç formalarımızı giyelim, girelim denizin altına. Bak sana neler göstereceğim. Ahmet Usta oğluna böylesini hiç gösteremez. Girelim de denizin altına, yatalım oraya ağzı yukarı, gökyüzünü, yıldızlarını, oradaki kocaman bulutları seyredelim yavrucuğum İbrahim.
Girdik denizin altına. Deniz altın gibi çalkalandı üstümüzde. Yıldızlar çalkalandı. Gökyüzü altın gibi, altın martı kanadı gibi yandı söndü üstümüzde. Ahmet Usta da görmüş altın martı kanadını. Ben de gördüm ya. Yıldızlar fır döndüler, döndüler, döndüler üstümüzde. Ahmet Usta'nın oğlu işte bunu görememiş. Dersin ki üstümüzde denizi yakmışlar dersin. İşte öyle. Yıldızlar öyle görünür denizin altından. Ahmet Usta, e, babam hadi çıkalım İbrahim'im, yavrucuğum, yavru, yavru, yavrucuğum dedi. Gün doğdu. İbrahim boyuna konuşuyordu, cezbeye tutulmuşçasına. Yüzü kızarmış, terlemişti. Mutlu mutlu da gülümsüyordu. Sevinç içindeydi. Bana da sevgiyle bakıyor, süzüyor şöyle bir, sonra gene konuşuyordu. Yavrucuğum İbrahim, yavrum gel buraya dedi. Ben de gelirim baba dedim. İşte buna yavrucuğum İbrahim, işte buna zehirli balık. İşte buna da şu mavi çizgilisine de elektrik balığı derler yavrucuğum. Yavrucuğum, yavrum gel buraya bak. Arkadan bir kalabalığın sesi geldi. Birden İbrahim sesini bıçakla kesilmişçesine kırt diye kesti. Yüzü de sapsarı oldu. Gözleri büyüdü, dudakları titredi, ürkek ürkek birkaç kez ardına döndü baktı. Adamların başı gözükünce de yandaki çalıların arasına kayıverip gözden gitti. Az sonra bana yetişen adamlardan birisi, "İbrahim miydi o yanındaki? Amma da kaynatıyordunuz ha? Ne söylüyordu sana öyle?" "İbrahim'di" dedim. "Acayip" dedi. Ben sustum. Kayık kıyıya yanaşmıştı, bindik. Adam boyuna, "Vallahi acayip" diyordu. Ben de onu kimseyle konuşmaz bilirdim. Sesini seninle konuştuğunu duyunca iyice şaşırdım. Vay ocağın bata oğlan vay. Suç da bizim ya. Vay ocağın bata oğlan vay. Bu da ne iş? Herkes çocuğuna söyleseydi. Anası buraya gelen ırgatlardan aldı bunu, biliyor musun? Biliyorum dedim. Babası bellisiz. Biliyorum dedim. Çocuklar her gün bağırışırlardı. Hey babasız babasız, baban nerede babasız, hey babasız. Biliyorum dedim. Yaşar Kemal.